Ready go. Evet. Ready go. Evet. Ready go. Stop. Evet. Ready go. Stop. Düzeltiyoruz beraber. Düzeltiyoruz.
Elim kaldı hocam arada bir dakika.
Boğumlanıyoruz. Evet. Düzelt. Düzelt. Olmaz. Ready go. Stop. Maç. Altta, elini altta. Evet. Evet. Şöyle, evet. Burasının işini yap. Evet. Bu şekilde. Şu anda sporcularımızı Türkiye Şampiyonası'na hazırlıyoruz. on beş sporcumuz var yaklaşık. Onları hazırlıyoruz. Ee, çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor Meram Belediyesi bünyesinde. Kulübümüz sağ olsun destek çıkıyor bize her türlü. Ee, hedefimiz e, Avrupa ve dünyaya sıkı bir şekilde hazırlanmak, Türkiye'yi geçmek. İnşallah bu doğrultuda e, elimizden gelen mücadeleleri sağlayacağız. Ben hocalar olarak elimden gelen desteği yapacağım inşallah. Yani Türkiye olarak bayağı çok çok iyiyiz yani. Çoğu ülkeden e, bizden korkuyorlar diyebilirim. Yani Türkler geldi dedim mi çekiniyorlar bir. Ve daha da çok ileri seviyeye gideceğiz inşallah. Evet. sekiz tane dünya şampiyonluğu aldık. E, şey Avrupa şampiyonluğu aldık. E, iki bin yirmi ikide.
Avrupa Şampiyonluğu'nda sekiz
Evet, sekiz madalya aldık. Dünyada da dört beş madalya da dünyada aldık. Ve öbür ikincilikler, üçüncülükler hariç. Orada yarışabilmek bile, o kürsüye çıkmak çok büyük emek ister yani. Bir sporcu kolay yetişmiyor gerçekten. Ve bunun biz de farkındayız. Biz de sporculuktan geliyoruz biliyorsunuz yıllarca. Ee, diyordum ki bir Türkiye şampiyonasında üçüncülük madalyası alayım diyordum kendime. Keşke alabilsem bir madalya alayım diyordum. İlk madalyam İstanbul'da dördüncü olmuştum. Orada da dördüncülük madalyası verdiler dördüncülere de. Çok sevinmiştim, çok mutlu olmuştum. İlk madalyamı İstanbul'da almıştım Türkiye şampiyonasında dördüncü olarak. Ondan sonra hedefimizle öyle göndere bayrağımızı çekene kadar dedik. İnşallah mücadele edeceğiz. Ve de emeklerimiz boşa çıkmadı çok şükür.